Bu da açılıp kapanıyor, bu da açılıyor böyle, bu da açılıp kapanıyor, bu da açılıp kapanıyor.
50'şer lira.
10 lira olur abi.
Çek çek. Dur abi, satmam abi ben, benim var ben. Esnaflar bunu 5 liraya diyorlar, ben 10 lira diyorum. Ucuza veriyorlar. Pahalıya versinler.
Aferin.
Kulaktan kulağa oynasak burada Var mı abi?
Yemin ediyorum oradan ne çıkacağı belli değil. Şöyle izleyicilere gösterebileceğim. Bak bu çok güzel bir saattir değil.
Geçen bir türlü anlatamadığım şey buydu. Kürşat'a da anlatamadım. Daire delmek, daire delik delmek için.
Kozalakmış abi.
Kozalak da adı işte aklıma gelmedi. Çocuğa tarif ediyorum. Konik diyorum böyle böyle. Bu ne kadar?
Abi bize bir tane tornavida hediye etsene ya. <laughs> Yıldız abi. Küçük abi. Burada bazen malzemeleri açamıyoruz.
Bu set ne kadar? Bu ne kadar? Çok soruyorum ama. 30.
Ya bundan daha küçük yani. Nasıl diyeyim? Ha aynen. Yani şu oyuncakların arkasını sökmek için oluyor ya genelde. Evet abi.
Ha bak şu olabilir işte.
Çok küçük abi bu da. Yeni yani. Bu ne kadar abi şimdi bu? Teşekkür ettim abi. Hediyemizi aldık.
Hadi bakalım.
İlk hediyemiz.
Ne kadar bu?
230 lira. Kaç parçaymış gördün mü abi?
Bilmiyorum ki, 120 parça falan.
Sen bunu duramazsın dedim, bir gün alacağım burada. Geliyorsun gidiyorsun bunlara takılıyorsun abi.
İşte kendim yapıyorum şimdi. Perşembe pazarına kadar gezdim. Tahtakale'ye kadar gezdim. Şimdi ezbere.
Burası da Abdullah abinin tezgahı. Kolay gelsin abi. Afiyet olsun.
Bak bunu çekti. Bak bunun adı yüksük. Bunu istediğin gibi parmağını açıyorsun, ayarlıyorsun, takıyorsun. Eskiden terziler kullanırdı. Bunun bu tarafı kapalıydı. Adı yüksük.
Evet.
İğnenin arkası buraya gelir, parmağın acıkmaz. Böyle büyük, kalın, sert bir şeyi dikiyorsan. Bunu istediğin parmağına takarsın.
Anladım abi.
İğneyi şey yaptıktan sonra bunu iğneyi itersin. Şu tırtıktan iğne takılır, kaymaz.
Ha, iğneye zarar vermez bu sefer ucuna.
Hayır hayır. İğnenin arkasını geliyor.
Yüzük değil ama değil mi?
Yüzük değil.
Yüzük.
Yüksük.
Yüksük.
Yük. Yük.
Tamam abi, yüksük.
Sük.
Tamam.
Heh.
Neymiş olsa?
Yüzük.
Yüzsük. Yüksük.
Yüksük.
Tamam aferin.
Kulaktan kulağa oynasak burada ha öbür taraftan bir yani
Yemin ediyorum oradan ne çıkacağı belli değil. <laughs>
Şeye kadar gider yani. Müzeye kadar gider.
yüksük, yüzük, büzük diye çıkacak.
En sonunda nereye kadar değil mi?
Büzük.
Müzeye kadar.
<laughs> Nereden aldıydın abi sen bunu?
Şuradan aldı.
Hadi hırdavatçı. Bunlar şimdi işkence oluyor değil mi abi?
Evet, işkence. Kaç lira bir soralım. Hocam ne kadar bu?
20 diyor.
Ama ben 10 lira veririm mesela.
20 lira.
Bu da uyku ilacı.
Evet, sen pazarlığını yapabilirsin abi bunun için. Başka neler var? Bu işine yaramaz mı abi?
Ne? Ya yarar da şimdi kaç liradır o? Bugün yükümü aldım onun için.
Abi o 75 lira, şu 150.
75 bu, 150 bu ha.
İşkenceler ne kadar?
Onlar da tane 75 lira.
75'miş tanesi.
Şu 30 lira.
Kablo ne kadardı abi?
20 lira abi.
20.
Sağlam abi, sorunsuz.
2 metre var herhalde ha.
Fazladır da belki abi 2 metre var.
Bunlar neymiş abi?
Ne o?
Kir sökücü abi, koltuk, araba koltuğu, ayakkabıda, kıyafette hepsinde kullanılıyor.
Günlük temizleme ihtiyacınız ya. Sprey tarzında.
Sprey abi, sıkıyorsun hemen çözüyor.
Ne yapıyorsun? Alacak mı?
Bu ne hocam? Kablo soyucu mu? Ne?
Kablo abi, evet.
Bu şey gibi mi? Üstüne sıkıyorsun, çamura basıyorsun atıyorum. Üstüne akıp gidiyor mu?
Yok, sıkıyorsun, siliyorsun abi.
Mu yoksa silmek için mi abi?
Mesela ayakkabı çamur oldu veya kirlendi.
Bu ne abi?
Ha.
Vallahi çözemedim abi.
Bir yere vurdu siyah bir şey, oradan çıkarıyor.
Bu ne kadar abi?
5 lira abi ya.
Ne o, anlamadım ki ben ya.
Pioneer'ın kolonu var ama biraz tırtımsı olmuş. Şurada. Karton lan bunun içi. Bence içi başka dışı başka ve de çok eski bir model herhalde.
Çekince çok sevindim. Yanında o bir kablo soyucuyu ben biliyordum zaten de.
He.
Hani sohbetten.
Aynen. İyi oldu.
Her şeyi duydum.
Oraları sakın ha.
<laughs>
<laughs> Sakın oraları koyma.
30 lira. Şey olsaydı gider denerdik mesela en azından. Münir abi olsaydı.
Öyle olur ama aynen.
Ne aldın abi? 2 dakikada ama var ya kaçta göz arasında.
Yok, tekerlerinden sebep.
Şu 10 numara kanka bak.
Şuna kadardı. Şu. Kaç? 250 diyor abi.
Çim biçme makinesi var abi, lazım mı?
Dur. Yok.
<laughs> He bak altında boru falan tarz şeyler de var. Herhalde kestiğini alttan pisliğini atıyor ha. Kaç ders alacaksın onu abi? Çekeyim abi.
Onu bir çevirsene böyle.
Dans bile ettiririm bunu abi, sen yeter ki iste.
Çevir böyle.
Kanka gideri de burada. <laughs> Olsa.
<laughs> Zor abi ya. 250 dediyse.
Abla şuna son bir şey söyle de alalım bunu.
220 olur abi sana.
Yine çok diyorsun abla ya.
Kaç?
Ama 30 lira bıraktım.
Kaç para dedin?
250'de.
220 diyor.
Oo.
Ha, biz o zaman kulaklar yanlış duydu. <laughs> Hakkını helal et. Ben 150 diye duydum da kafamda 100'e göre <laughs> hesap yapıp duruyordum, tamam mı? Tamam. Hakkını helal et ya.
Sen ne yaparsın abi burada?
Yüze vermez misin abla? Yüze vermiyor musun?
Çöpten ekmek kazanıyoruz baba.
Çöpten ekmek kazanıyor.
Evet baba.
Sen sadece saat mi satıyorsun abi?
Saat satıyorum. Aksesuar satıyorum mesela.
Güzel bir saatin var mı abi şöyle izleyicilere gösterebileceğim? Bak bu çok güzel bir saattir deyip.
Değişik değişik bir saat abi. Bunu gösterebilirsin.
Köstekli.
Var mı köstekli saatin?
Burada yok. Var desem haftaya gelirsen getiririm.
Tepeören'den mi tanıyorum ben sizi?
Evet.
Tamam.
Ben 15 senedir pazardayım.
Tamam. Ben de Tepeören'de Münir'in yanına gelirim.
Mutlaka tanırsın. Ha?
Sürekli geliyorum.
Sen yabancı görmedin.
Heh,
Tanıyorum. Gel çay ısmarlayayım.
Ne kadar abi bu?
Kafayı çıkarayım da göreyim. Abladan da tanıdım, senden de tanıdım.
Affedersin.
Münir'in yanına geliyorum.
Ya daha birbirimizi tanımaz olduk.
Ha, doğru, aynen.
<laughs>
Riske girip yine şey yapıyorum. Vallahi iyiliğini versin.
Evet. Senin bir Ford kamyonet mi, minibüs mü bir şey mi?
Minibüs var. Ford minibüs var.
Ne yapayım? Yaş 60'ı geçince.
Ne yapsın?
Şimdi
Ürgüp Göreme'de ayakla çeviriyorlar adamlar. Ondan yapıyorlar bu.
Bu da pedalli. Bunu da çeviriyorsun, basıyorsun, ayarlıyorsun işte hızını falan.
İşte yani
kaç para dedi? 2000 lira değil mi?
2000 lira çanak çömlek yapmak için şey.
Şimdi
Herhangi bir sorunu falan da yok. Sadece biraz pislenmiş işte atölyede.
Ben seni nereden tanıyorum? Buradan başka nerede pazardasın?
Hiçbir yerde. İlk defa geliyorum.
Buraya. Bana hiç...
ya şimdi o kanaldan gireceğiz, bunu 500'e bıraktıracağız. <laughs> Yok yok öyle bir şey yok ya, şaka yaptık ya, adam <laughs> sustu birden kaldı. Bununla çanak çömlek yapılıyormuş bu şekilde böyle.
Ne abi?
Pedalı var burada. Şöyle ileri geri. Böyle bir şey.
Ha?
Nasıl abi?
Kablo kablo. Var mı boş?
Yok. Onu aldığım adam denemiş. Bak ben kendim denemedim. Çalışıyor dedi bana.
Ne kadar ki abi anahtarlar?
O elimdeki 15.
30.
Semerim de dolu. Şarjlı matkaplar, matkaplar, matkaplar.
Hepsine ne kadar diyorsun abi?
Hepsi 90 lira. Dünyanın anahtarı var orada. Komple. Ha testeresi de onun. Komple. Bayağı var içinde yani.
Şöyle 90 lira.
Abi tanesi 20. YouTube mu abi?
Evet.
Hangi kanal?
Çeşit bol.
Üçüncü soruşu.
Aa. Abi beni çeksene, ben de ünlü olacağım artık.
Bura böyle kaç para? Sen de satıcıysan satıcı fiyatı söyle.
30 lira ver. Saymadım. 10 liradan bile gelmiyor.
Sayma. 20 lira verdim.
Abi 10 liradan bile gelmiyor.
Tamam, ünlü de oluyorsun. Onları da öyle anlıyorsun. 20 liraya kapattık.
20 lira verdim buraya.
Ben de ünlüyüm, ben reklamlarda oynuyorum.
Hadi bakayım. Bir de kolonlara bakayım.
Ajanstayım ben.
Ünlülüğüne ünlülük katıyorsun.
Verdim.
5 lira daha at babacığım.
Al yok.
Kaç para?
İkisi 300 lira abi.
Pioneer da kaç para diyorum ama yapıştırıyorsun Pioneer abi diyor.
Bir torba ver.
300 lira diyorum, 150 lira diyorsun.
Hiç.
Gazete kağıdın gibi bir şey var mı öyle gazete kağıdı? Bunları mı kullanalım?
Kullanabilirsin abi.
Saralım da poşeti yırtmasın.
Tamamdır. Çekiyor mu abi şu anda?
Çekiyorum. Bir şey demek istersen söyle.
Söyleyebiliriz. Buradan
45 numaraya mı kuruyorsun sürekli sen?
ben 70 veya buradayım. 68 numara benim.
O elindekini görebilir miyim?
Abi buyurun.
O kaç para?
Abim o 50 lira. Anlaşırız ya, 40'a bitsin.
10 lira verdim.
Tamam. Sen de abi sizden mi?
Evet, dayısıyım.
Allah. Beni abi bana çekti, ben izledim onu.
Hı.
Hasan abi.
Güzel ama ha.
Ne yapıyorsun ya?
Aynısından bende vardı, kaybettim. Aynısı.
İstiyor musun abi?
Şuraları da siyah. Şuralarında da şey vardı böyle.
Sen güzel bisikletin var.
El kaymasın diye böyle tutuyor.
Baba çocuğunu satmam, arabaya koyacağım onu ben. Abi buradan esnaflara meydan okuyorum.
Teşekkür ettim.
Çek çek. Dur abi satmam abi ben, benim var ben. Esnaflar bunu 5 liraya diyorlar, ben 10 lira diyorum. Ucuza veriyorlar. Pahalıya versinler biraz.
<laughs> Tamam.
Çok çok ucuza veriyorlar abi.
Hadi görüşürüz, kendine iyi bak.
Allah'a emanet olun.
Eyvallah.
Ne zaman ya?
İki kitap 5 lira. İkisini 5'ten aldık. Mavi saçlı kız. Metal fırtına. Olsa aldım.
Bir tane daha mı aldın?
He. Hikmet abi aldım.
5 lira.
Evet.
Al abi, bu da senin olsun.
Tamam.
Çocuklara veririz.
Tamam. Sen şu benim kitabı bul.
Neydi kitap abi?
Zafer aldık gözlüğü.
Zafer Algöz.
Bir tane kafa var.
10 lira diyor ha. Alalım mı? Mermisi internet daha ucuz biliyor musun?
Allah.
60 tanesi 40 liraya falan geliyor.
150 diyor.
Kafa da oynuyor lan bunun.
Elektrikli bir şey galiba ama.
Pilleri de buradan herhalde ha. Test edelim mi? Ha? Deneyelim mi? Bak buna da büyük bir şey gerekiyor.
Kankam. Kankam yok. Ona pilimiz yetmez kanka.
Nereden aldın?
Eyvallah sağ ol abi. Tamamdır. Buldun mu?
Nasıl?
Güzel. Ne kadarmış?
200 diyor.
Niye 200? O kadar da değil yani.
Şöyle parça.
İstediğin kadar çekebilirsin.
Tamam o zaman.
Çek ver.
Çalışan var mı abi içlerinde?
Bu var. Çalışan bu var, bu var. Bu da açılıp kapanıyor, bu da açılıyor böyle, bu da açılıp kapanıyor, bu da açılıp kapanıyor.
Şu açılıyor dedi.
Fiyatları ne?
O açılıyor hazır.
Fiyatlar
At üstünde benim takmışım attım ona.
ne kadar abi bu? LG.
300 lira olur abi. Attım üstünde ara konu.
Herhangi bir sıkıntısı var mı abi?
Kullandığım telefon. Kullanıyorum şu an. Bir yaşamıyorum.
Kullandığı telefonmuş.
Yani hattım üstünde ya ara beni.
300 lira diyorsun buna.
Kamerası, mamerası, sesi, her şey çok iyi. Satıyorum.
Bu?
O da çalışıyor. Ön kamera bozdu sadece. Ön kamera değişecek. 1, 2, 3, 4 yap.
He.
Anlıyorsa o krizi kaldır gitsin abi ayarlar.
Buna ne kadar diyorsun abi?
O da 250 olur. Anakartı yok, ekran sadece. Anakart yok. Bozuk bir çıkartım artık. Çalışmıyor.
Parça niyetine mi kullanıyorlar abi?
Ekran olarak, ekran sağlam.
Buna ne kadar diyorsun abi?
O da 30 lira veriyor. Anakartı bozuk değil, bataryada şişti, çıkartım artık. Ama ekran sağlam.
Bu açılıp kapanıyor dedi.
O açılıp kapanıyor. Bas düğmesine. Bu da böyle kalıyor. Bu da açılıp kapanıyor.
Bunlar ne kadar abi?
Bu da 150 olur abi.
150 lira.
İkisi 300 yaparım.
Tuşlu telefonları ne kadar abi?
Çocuklar hepsi çalışıyor. 50'şer liradan veririm. Hepsi çalışıyor.
50'şer lira.
10 lira olur abi.
Teşekkür ettik abi.
Hayırlı işler abi.
O yüzden.
Haftaya parada gel abi.
İnşallah emekli adam haftaya değil. Ayın 20.
Ne yaparsın abi şimdi? Şimdi alsaydın ne yapardın?
100 lira.
50 dedin az önce.
Yok 150 dedi.
Ha 150 mi dedi?
150 yok.
He. Ben de sağır duymaz uydurur ya, uydurdu.
Kulakla bir yıkat.
Tamam.
Bunda İnönü kulağı var. İşine geldiği gibi anlıyor.
Aynen aynen aynen. Ben biliyorum bunu yaptığını.
<laughs> Vallahi 50 anladım ya.
Sen de sıfırı ama bir.
Yo bilmiyorum ki ne olduğunu bile bilmiyorum. Aa öyle. Ha tamam anladım. O söyle söyleyeceğim. Olta ne kadar abi?
Olta 80. Çalışıyor.
Kaç metre bu? 3 mü? 3.30.
Ben bunu kapıcıda aldım. 70 milyon ben aldım. 10 lira da ben
Tamam. Tamam. Ben yapmadım. Ben yapmadım abi. Ne o?
Bu.
Neymiş abi?
Bunda ne var abi? Hiçbir şey yok. Kıl testere var. Öyle bir kıskaç var. 120 diyor ya.
O işte abi. 2 tane kitabı var dedi. Başka yok dedi. Al bir Avon daha sana.
Ha.
Ne çok Avon'un saati varmış ya.
Şey yedi mi abi o? Ne kadar o?
Çalışan var mı abi burada? Ne kadar abi?
2'ye 2 mi değil?
150 diyor.
Bugün açılacak inşallah.
Aynı abi, aynısı.
Eldivenle mi alakalı acaba?
Yok ya.
Heh, açıldı.
Eldivenlemiş.
Tamam abi. Biraz zor basıyor ama basıyor.
Ben aldım, benim şeyim var. 80 olur al götür.
Tamam.
5 liradan düşürdüm onu.
7 tane oldu galiba. Koy Musa.
1 lira.
1 lira, 1 lira, 1 lira, 1 lira, 1 lira. Ne alırsan 1 lira.
Oksu.
Çıkıyor mu abi bozuk? Çıkmazsa ver bana.
Çıktı çıktı bundan. Herhalde.
Öyle zaten sıcak hava tabancası değil mi?
Yok, saç kurutma bu.
Yok abi. Emin misin?
Saç kurutma. Eminim. Biri sıcak, biri çok sıcak.
Ha. Olsa bu ne? Şey bu.
Bak abi burada şey de var abi. Şunu da al bak. Kutusu onun kutusu.
Bakayım.
Ha şu mu?
Deniyor.
Ha, fotoğrafı
Ne o?
Görüyor musun?
sıcak şey uyguluyor herhalde. Stretch ne diyorlardı ya?
Aa, tamam.
PVC miydi?
PVC kaplama.
Ha.
Kaç paraymış?
Ne kadar bu?
Normalde 40 lira istiyorum abi. 30 lira verdiler, vermedim. Abimin yeri başka da bende. O da 10 lira olur abi.
Şurada bir şeyi kırık.
Ha. Şu şeyi kırık sağda abi. Şu ısı şeyi herhalde bu.
Ha.
O şey çevirme yeri kırık.
Değişik yap.
Şunu versene Oğuzhan.
Ayakkabılar ne kadar abi? 5 lira. Ha, o güzelmiş.
Hadi bakayım.
Bunlar da çalıştı. İlk defa içinde parçası olan. O zaman bunu alalım.
Benim hediyem olsun sana.
Aa, tamam.
Tabii canım. Kullandıkça, tuşuna bastıkça beni hatırlarsın.
Hemen de kabul ettim.
İnsan der ki yok kardeşim falan filan.
Yok kanka ben veririm ya.
Tamam lan uzatma.
5 lira. Lan.
Ne kadar bunlar? 5 lira. Baştan başa 5 lira. Ne alırsan 5 lira.